MelisSezen, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Çok heyecanlıyım. Ee, uzun zamandır bu geceyi bekliyorum zaten. Ve yıldızı parlayan olduğum için de çok mutluyum çünkü hayallerimden biriydi.
Çok şıksınız bu arada. Nasıl hazırlandınız?
Beğendiniz mi? <laughs> Teşekkür ederim.
Mikrofonları çekin, mikrofonları detay alalım.
Tuana Büyükçınar hazırladı. Kendisine ben zaten hayranım ama gerçekten ikimiz de aynı aynı şeyi hayal etmişiz. O yüzden böyle bir şey çıkardık.
Evet.
Bilmiyorum, bu tam benim ruhum. <laughs>
Harikasınız. Yükselen yıldız olarak gösteriliyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Son döneme damga vurdunuz. Sadakatsiz dizisiyle başta olmak üzere.
Sadak Sadakatsiz tam biraz devam ediyor ve çok heyecanlı bir şekilde devam ediyor.
Neler söylemek istersiniz? Evet.
Bambaşka bir e, ritme giriyoruz şimdi zaten dizide. O yüzden ayrı bir heyecanlıyım. E, derin oğlu, derine hayat vererek de burada olduğum için de ayrı mutluyum tabii ki.
Hı hı. Peki o zaman çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Daha fazlasını Bir görüntü alalım ama.
Detay alabilir miyiz? Detay alalım, detay.
Bir görüntü alalım ondan sonra. Melis Hanım şöyle bir dönersek. Evet. Size zahmet. Hop. Tamam mıyız kameraman arkadaşlar? Teşekkür ediyoruz Melis.